Turkish Car Updates kanalına yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere modern tasarım anlayışı, gelişmiş mühendislik yapısı ve yenilikçi teknolojileriyle dikkat çeken iki bin yirmi beş yeni Opel Astra'yı detaylı bir şekilde anlatıyoruz. Kompakt hatchback segmentinin en iddialı modellerinden biri olan yeni Astra, pratiklik, verimlilik ve Avrupa stilinin modern bir yorumu olarak karşımıza çıkıyor. Bu detaylı inceleme boyunca Astra'nın neden iki bin yirmi beş yılında en çok konuşulan modellerden biri haline geldiğini keşfedeceksiniz. iki bin yirmi beş Opel Astra, keskin hatları, heykelsi yüzeyleri ve Opel'in imza niteliğindeki vizör ön tasarımıyla dış görünümde hemen dikkat çekiyor. Far grubu, ızgara ve Opel logosunun tek bir panel içinde birleştiği bu modern tasarım araca oldukça futuristik bir duruş katıyor. L E D Matrix farlar hem gece sürüşlerinde daha iyi aydınlatma sağlıyor hem de otomobile daha premium bir görünüm kazandırıyor. Astra'nın sportif ama kullanışlı silüeti aerodinamik çizgilerle desteklenmiş. Bu yapı hem yakıt verimliliğine katkı sağlıyor hem de yüksek hızlarda rüzgar sesini azaltıyor. on yedi inçten on sekiz inçe kadar sunulan jant seçenekleri ise Astra'nın dinamik hatchback karakterini tamamlıyor. Arka tasarıma geçtiğimizde, iki bin yirmi beş Astra'nın keskin L E D stop grupları ve sade bagaj kapak düzeni modern çizgiyi devam ettiriyor. Opel logosu ortada konumlanırken, geniş görünümlü tampon tasarımı araca daha oturaklı bir duruş sağlıyor. Arka spoiler hem sportif yapıyı güçlendiriyor hem de aerodinamiğe katkı sunuyor. Kısacası, yeni Astra'nın dış tasarımı şehir içi kullanımda pratik, uzun yol sürüşlerinde ise konforlu ve şık bir deneyim sunuyor. İç mekana geçtiğimizde iki bin yirmi beş yeni Opel Astra, geliştirilmiş ergonomi, kaliteli malzemeler ve daha modern bir dijital kabin ile geliyor. Pure panel kokpit tasarımı, tamamen dijital gösterge ekranı ve geniş bilgi eğlence sistemi ekranını bir araya getiriyor. Bu ekranlar sürücü odaklı bir deneyim sunmak üzere tasarlanmış. Kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği sayesinde bağlantı kablosuz şekilde sağlanıyor. Yumuşak dokulu malzemeler, ince işçiliğe sahip dikiş detayları ve ambiyans aydınlatmaları kabinin premium hissini arttırıyor. Koltuklar uzun yol ve kısa sürüşler için yüksek konfor sağlayacak şekilde tasarlanmış. Astra iç hacim konusunda da sınıfının güçlü modellerinden biri olmaya devam ediyor. Hem ön hem arka koltuklarda baş ve diz mesafesi oldukça tatmin edici. Günlük kullanım için yeterli saklama alanları, rahat bir sürüş pozisyonu ve geniş bagaj bölmesi otomobili pratik bir aile aracı haline getiriyor.
Ayrıca Opel, kabin içi ses yalıtımını da geliştirerek daha sessiz ve konforlu bir sürüş deneyimi sunmayı hedeflemiş. Motor tarafında iki bin yirmi beş yeni Opel Astra, yüksek verimli ve çevik motor seçenekleriyle geliyor. Benzinli motorlar turbo destekli yapısıyla hem performans hem de düşük yakıt tüketimi sunmayı amaçlıyor. Daha çevreci bir alternatif isteyen kullanıcılar için sunulan hibrit seçenekler ise elektrik motorunun desteğiyle daha düşük tüketim ve daha akıcı bir sürüş sağlıyor. Hibrit modeller kısa mesafelerde tamamen elektrikli sürüş imkanı da sunuyor. Motor seçenekleri ne olursa olsun Astra, çevik yol tutuşu, hassas direksiyon tepkileri ve konforlu süspansiyon yapısıyla keyifli bir sürüş sunuyor. Sürüş dinamiklerine baktığımızda, iki bin yirmi beş Astra'nın süspansiyon sistemi hem şehir içi bozuk yolları iyi absorb ediyor hem de virajlarda güvenli bir tutuş sağlıyor. Şasi ayarları konfor ve sportiflik arasında dengeli bir yapı sunuyor. Farklı sürüş modları sayesinde sürücü gaz tepkisi, direksiyon sertliği ve araç karakterini kendi sürüş tercihlerine göre ayarlayabiliyor. Teknoloji ve güvenlik donanımları iki bin yirmi beş Astra'nın güçlü noktalarından biri olmaya devam ediyor. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, otomatik acil frenleme ve trafik işareti tanıma gibi gelişmiş sürüş destek sistemleri güvenliği üst seviyeye taşıyor, üç yüz altmış derece kamera sistemi ise park ve manevraları çok daha kolay hale getiriyor. Opel'in güvenlik teknolojileri sayesinde yeni Astra hem yolcu hem yaya güvenliğinde yüksek standartları koruyor. iki bin yirmi beş yeni Opel Astra'nın öne çıkan bir diğer özelliği ise geliştirilmiş yakıt verimliliği. Opel, aracın ağırlığını azaltarak dayanıklılığı korurken performans ve tüketim değerlerini iyileştirmiş. Aerodinamik yapının optimize edilmesi de düşük yakıt tüketimine katkı sağlıyor. Bu sayede Astra